Gençenden hepinize merhaba, ben Mehmet. Bugün sizlerle ölen ve şiddet gören YouTuber'ların kanallarını izleyeceğiz. İyi seyirler. Videoya geçmeden önce arkadaşlar, videolarıma çok fazla emek veriyorum. Siz emeğimin karşılığını vermek için bir like atıp bunu sağlayabilirsiniz. Okuldan gelince çok yorgun oluyorum fakat sizler için video çekiyorum. İyi seyirler.
Şukarsan şukar keres palaman de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka. Şukarsan.
Arkadaşlar, bu videodaki bütün yani bilgileri Feritix kanalından aldım. Siz de onun kanalına abone olmayı unutmayın. Abone olun. Gerçekten değişik değişik videoları var. Şimdi bakalım hangi YouTuber'ları göstermiş.
Hey, selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam. Şimdi biraz Kate Radcliffe.
Var. İsmini okuyamadığım bu adam popüler FPS Russia kanalının prodüktörüydü.
Bakalım.
2013 yılında ofisinde kafasından ateş edilmiş şekilde ölü bulundu. Katil zanlısının bulunması amacıyla yapılan büyük araştırmalar sonuç getirmemiş ve kimin tarafından öldürüldüğü hala bulunamamıştır.
Vay canına. Şimdi biraz daha izlemeyeceğim. Şimdi Kate Radcliffe'in kanalına gidelim. Şimdi arkadaşlar, Kate Radcliffe'in kanalındayız. Hani galiba oha diyorum, Mediacraft gibi böyle şirketler. O da orada çalışıyor. Baksanıza. 7 ay önce atmış videoyu. En son attığı video 7 ay önceymiş.
Hello,
Bu kanal galiba silahları deniyor. Aynen, silahları deniyor.
my friends, it's FPS Russia, because you never know when those alien invaders, number of people, and the absolute 100 bolt action beat that.
Bayağı bir abonesi var. Enes Batur'un 2,5 katı.
So let me show you just how and you never know when they're going to be hiding behind cover, but with this 308 round.
Bu kanalın galiba içeriği böyle silahları deneyip silahları denemek galiba. Silahları yani nesnelerin üzerinde etkisini denemek galiba. Bakalım, değişik değişik videoları varmış. Bakın 3 yıl önce atmış. Hani böyle aktif bir video atmıyorlar. 7 ay önce atmış ama bayağı da izlenmiş. Toplam görüntülenmesine de bakalım arkadaşlar. Oha, 7000 İşte 757 milyon. Doğru söyledim. Bir de 6 milyon abonesi var. Enes Batur tabi izleme olarak ondan daha iyi. Türkiye'nin gururu. Şimdi ikinci kanalımıza geçelim.
Ne kadar Tamiş okuyamadım.
Bir dakika. Hadi bitsin. Heh.
İsmini hiç okuyamadım. Tamisha evet Glaşen
Tamisha evet de Glasse. Tamam.
var. Tamisha kanalında kadınlara yönelik moda videoları üreten bir YouTuber'dı. Tamisha erkek arkadaşı sinirliyken erkek arkadaşının üzerine gitmiş ve erkek arkadaşı cinnet geçirip silah ateşleyip Tamisha'yı 4 çocuğun gözleri önünde öldürmüş.
4 öldürmüş mü?
4 çocuğu fiziken hasar görmese de anneleri gözleri önünde katledilmesi onları akıl sağlığı ve psikolojik olarak derinden etkilemiştir.
Oo, çocukların önünde öldürmüş ya. Bakalım hemen bu YouTuber'ın kanalına gidelim. Şu anda arkadaşlar Tamisha adlı YouTube kanalının yani ölen YouTuber'ın kanalındayız. Fakat bu nasıl video atmış? Bir hafta önce video atmış abi. Nasıl bir şey yani? Bir dakika. Bir bununla buradaki kadınla oradaki kadın aynı mı? Bununla bakalım thumbnail'dan görürüz. Veya videosuna girelim. Şu videoya girelim bakalım. Aynı kadın mı? Yoksa onun bir ablası falan mı? Kanaldan devam ediyor yoksa? Bir yüzden alsak fotoğrafı. Yani şurada bakalım. Aynı kadın. Aynen. Ölmüş mü galiba? Bilmiyorum. Aynı kadın.
Where I got blazers. You can alter it.
Abi aynı kadın yani baksanıza. Neyse. Böyle bir kanal. Bir hafta önce mi oldu bu video? Hayır. Bir ay önce koydu bu videoyu. Gerçekten de tartışılır bir şey. Diğer YouTube kanalına geçelim. Üçüncü kanalımız Asah Sah.
İsmini okuyamadığımız Arap bir abimiz var. Asah kanalında Müslümanlık hakkında dini videolar yapan fazla bilinmeyen bir YouTuber'dı. Bir market işleten Asah gecenin bir saatinde evine gitmek üzere marketini kapatırken testere ve usturayla vahşice katledilmiştir.
Oha. Testereyle. Neden?
Hatta öyle bir katledilmiş ki kanı yola ve duvarlara saçılmıştır.
Iy.
Gören birisi yardım etmek için katilin üzerine atlasa da katil Asah'ı vahşice kafasından ve gövdesinden bıçaklamaya devam etmiştir. Cinayete dair kamera görüntüleri ortaya çıkmış fakat kamuya sunulmamıştır. Asıl beni şaşırtan katil
Neyse arkadaşlar. Hemen bu abimizin de kanalına gidelim. Şimdi arkadaşlar bu abimizin yani ölen Müslüman abimizin kanalına bakıyoruz arkadaşlar. 8 ay önce atmış en son videoyu. Ne anlama geldiğini bilmiyorum. Şimdi hemen o videoyu izleyelim.
Ne hakkında video yapıyor?
Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne Muhammeden
Şurada birisi mi var abi? Yoksa bir reklam, afiş bir şey mi? Aynen afiş bence de.
İhdina.
Galiba videolarında Kur'an'dan ayetler okuyor. Bilmiyorum tam olarak. Bu ne demekmiş bakalım. Canlı yayın yapıyor bu arada. Canlı yayında okuyor.
In the name of our beloved Creator, <clears throat> we are
Neyse arkadaşlar. Diğer YouTuber'a geçelim. Diğer YouTuber'ımız arkadaşlar Deston Garrett.
Garrett var. Destin 19 yaşında bir öğrenci. Kendisi lisenin futbol takımında bir oyuncu. Kendisi kanalında kendi çapında müzik coverları yapıp yükleyen birisiydi. Sınıf arkadaşıyla bir süre tartıştıktan sonra sınıf arkadaşı tarafından vahşice katledildi. Destin ağır yaralandı ve hastaneye kaldırıldı. Destin 2 günlük yaşam savaşını kaybetmiş ve hastanede can vermiştir. Kendisinin müzik videosunu bulamadık. Fakat kendisinin
Hiç videosu yokmuş YouTube'da. O zaman bu Deston Garrett adlı YouTube kanalına girmemize gerek yok.
bir konuşma yaptı.
Son YouTube kanalımıza bakalım o zaman abi. Nerede? Burada, tamam.
Alex V var. Nasıl katledildiği, nasıl kaybolduğu hakkında hiçbir yerde hiçbir bilgi yok. Alex'in ölümü her zaman gizemini korumuştur ve kimse tarafından çözülememiştir. 2012 yılında Alex gizemli
Dur, Rabbit 96 848.
bir şekilde kayboldu. Bu olay hakkında yapılan geniş çaplı araştırmalar fayda göstermemiş ve Alex hiçbir zaman bulunamamıştır. Güzel haber 2015'te geldi. Alex ölü bulundu. Alex'in nasıl öldüğü veya öldürüldüğü hakkında hiçbir yerde hiçbir bilgi bulunamamaktadır.
Kimin öldürdüğü hakkında hiçbir bilgi yokmuş. O zaman biz de bunun kanalına gidelim. Dediği gibi arkadaşlar, Ferit İns'in dediği gibi hiçbir videosu bulunmuyor. Galiba son olarak şöyle bir mektup bırakmış. İngilizcem yok, çeviremiyorum. Translate de yanlış çevirir. Neyse arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna gelelim. Daha bunun gibi değişik videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ferit X kanalında abone olabilirsiniz. Gerçekten çok iyi videolar var. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bitches love Sosa, oh and the low end. Fucking with them old boys, you gon' get fucked Ferraris and Rovers. These bitches love Sosa, oh and I know it. Fucking with the old ones, you gon' get fucked over. Ferraris and Rovers. These bitches love Sosa, oh and I know it. Fucking with the old ones, you gon' get fucked over. Ferraris and Rovers. These bitches love Sosa, oh and I know it. Fucking with the old ones, you gon' get fucked over. Ferraris and Rovers. These bitches love Sosa, oh and I know it. Fucking with the old ones, you gon' get fucked over. Ferraris and Rovers.